Bir yandan da aslında petrol fiyatlarını konuşmak gerekecek. Çünkü Kızıldeniz'de yaşanan sıkıntılar nedeniyle bir yandan jeopolitik risk oluşturabilecek ve ulaştırma harcamalarına, ulaştırma maliyetleri, navlun maliyetleri bunları etkileyebilecek olumsuz bir durum yaşandı. 2023'ü kapatırken petrol fiyatlarında bir yükseliş oldu. Ama sonrasında tekrar bir toparladı fakat tekrar bir Kızıldeniz'de yine birkaç kargo şirketiyle ilgili sıkıntıların olacağı devam ediyor. Tabii orayı takip etmek gerekiyor ama petrol fiyatları önemli çünkü küresel enflasyonla mücadelede aslında en çok enflasyonu körükleyen şeylerden biri. Neler söylemek istersiniz Brent petrolle ilgili 2024'te beklentileriniz nedir?
Ben Brent petrolde özellikle bu dediğim gibi okyanustaki tanker meselesi çözüldükten sonra bir aşağı yönlü seyir bekliyorum Brent petrolde. Biliyorsunuz özellikle OPEC artı ülkelerin, yani petrol üreten ülkelerin başkanlarının konuşmaları, ardından Biden'ın ben 74 doların üstünde petrol kabul etmiyorum demesiyle beraber de zaten ben bir gerileme bekliyorum. Tabii ki son dönemde yaşananlar jeopolitik risk olarak önemli. Ancak ben bu durumun kısa sürede düzeleceğini düşünüyorum. Çünkü sizin de bahsettiğiniz üzere petrol fiyatları gerçekten bütün maliyetleri etkiliyor. Ulaştırmadan tutun işte navlun fiyatları, her şeyi etkiliyor. O yüzden bu krizin kısa sürede çözüleceğini düşünüyorum. Orta Doğu'da da çok fazla problem çıkmazsa Biden'ın da dediği gibi ben 74 dolarda bir yatay seyir izlemesini düşünüyorum 2024'te.